Merhaba sevgili R C four Wheel Drive tutkunları. İşte yeni iki bin on beş Land Rover Defender kepi sizin için bekledim, sabrettim. Gidip gümrükten aldıktan sonra hemen açmadım. Şurada birlikte açalım dedim. Buyurun. Şöyle hop. Çok pardon, açmadan önce zorunlu olan şu hareketi. Evet, açıyorum. Bakalım arkadaşlardan nasıl bir kep gelmiş. Oldukça dolu bir kutudan söz ediyoruz. Öncelikle kullanım kılavuzumuz var. Sonra siyah plastiğe basılmış pencere fitilleri, cam fitilleri var. Yani cam fitilleri boyamak gibi bir ızdırap artık yok. Hmm. Ön paneller, farlar, ızgara, lens, e, ledlerin yuvaları, ön ızgaranın paneli. Bunların hepsi siyah plastiğe basılmış. Boyamaya üşenen arkadaşlar için ve parlak seven arkadaşlar için bu da boyadan kurtarıcı bir hareket. Gene siyah plastiğe basılmış bir başka detay parçalar geliyor. Bunlar da cam fitilleri var. Hava filtresinin girişleri. Kokpit. Diğerlerinden daha bulanık bir torbanın içerisinden çıkan. Zannediyorum arka koltuklar. Evet, bunlar Defender'ın arka koltukları. Bu arka koltukları yatık kullanabiliyorsunuz. Yatırıyorsun. Kaldırdığında nasıl havada duracak diye soruyorsun. Onun için de adam mıknatıs vermiş. Şu yuvalara mıknatıs koyuyorsun. Koltuğun arkasını kaldırdığında mıknatıslar birbirini çekip yerinde duruyor. Arka bagaj zemini. Eğer vagon yapacaksan ve arkaya koltuk koyacaksan bunları kullanabiliyorsun. Şu gördüğünüzde vagon modelinin bagaj kapağı için çerçeve. Tanıtımlarında da bahsettikleri gibi bu cap ister pick-up ister vagon olarak inşa edilebiliyor. Bu vagon olması için gerekli olan tavanımız tertemiz bir plastik, yepyeni bir kalıp, hiçbir kalıp izi yok derken şurada biraz gördüm. Burada biraz bir kalıp izi var. Benim GoPro'm bunu görmez ama ben görüyorum. Burada ufak bir zımpara ihtiyaç olacaktır. Gövde geldi elime. Şu gövdeyi şuradan bir çıkaralım. İşte buyurun. Gövdemiz. Bakayım. İşte gövdemiz. Yani şunu da şöyle delik bırakaydın. Her neyse, sonuçta güzel bir gövde. Başka neler çıkacak? Şeffaf parçalardan farlar, ön camlar ve sinyaller. Sinyaller, stop lambaları. Bunlar çok güzel detaylı yapılmışlar. Kalıpları çok güzel. Diğer şeffaf parçalar, diğer camlar. Ne ağır camlar. Gerçekten camdan mı yaptınız arkadaş? Evet, başka tatlı mı tatlı bir Vagonun arka bagaj kapısı. Ee, bunlar da pick-up versiyonunun arka cam fitilleri. Şöyle. Bu cam fitillerini ayrı modellemiş olmaları harika bir şey. Çünkü onları boyamak gerçekten ızdırap oluyordu. Maskelemesi bilmem nesi. Şimdi en azından hiç maskelemeden çatır çatır boyayıp istediğin yere monte edebileceksin. Kokpitin zeminini görüyoruz. Burada mıknatısla yerinde tutturulan ve açılıp kapanabilen bir e, kol dayama saklama bölgesi var. Neden böyle bir detaya ihtiyaç duymuş bilmiyorum ama kol dayama saklama bölgesinin kapağı açılıp kapatılabiliyor. Kılavuzda görebilirsiniz. Bunlar kapı içleri. İlk defa bir Defender'ın kusursuz, daha doğrusu R C four Wheel Drive'ın ürettiği Defender'ın kusursuz bir iç mekanı olacak. Daha önce başka markalar biliyorsunuz kusursuz iç mekanlar üretmişlerdi. iki bin on beş model gabarık tabir ettiğimiz kaput, ön cam çerçevesi, kapılarımız, güzel kapılarımız ve kapı kolları gibi diğer, e, aksesuarlar. Bu da yakıt kapağı. Geldik koltuklara. Ön koltuklar bunlar. Direksiyon, ön koltuklar. Poşeti çıkarsana birader dediniz ama poşet mühürlenmiş birader. O yüzden böyle göstersem kafi. Çok merak eden sitesine baksın. Şimdi bak bu o poşeti mühürlemişsin. Diğer hiçbir poşeti mühürlememişsin. Sebep? Yani koltuklar çok mu kıymetliydi ki mühürlediniz? Bu da pick-up'ın arka paneli, tavanı ve bagaj kapağı. Kutunun içinden iki versiyona ait bütün parçaların çıkıyor olması büyük mutluluk. Burada lastik aynaları var. İstersen lastik, istersen plastik aynaları takarak aracını kullanabiliyorsun. Böylece devirdiğinde lastik aynaları kullanırsan eğer aynalarını kırmamış oluyorsun. Bir sürü vidamız var ve aracın menteşeleri, birbirinden güzel menteşeleri, mıknatısları, her şeyleri burada. Kep'in şasiye montajı için gereken ayakları. Son olarak şöyle büyükçene bir sticker seti çıkıyor. Sticker setinde pek bir şey yok. Ama en azından Land Rover logoları var. Kokpit için gereken stickerlar var. Birkaç plaka, gövde için birkaç çizgi vesaire gibi böyle bir elle de boyayabileceğin şeylerin stickerları var. Bir de Camo Trophy yapmak istersen diye bir iki tane bundan vermiş. doksan beş model Land Rover'dan neden Camo Trophy yapasın bilmiyorum ama adam bunu vermiş. Kutu bu beyler ve bayanlar. Bakın. Şuna tekrar bir bakalım. Kalıp olarak gerçekten çok temiz. Dikkat edilmesi gereken bir iki şey olacak. Eğer pick-up yapacaksan kapaman gereken bazı delikler olacak.
Şuradaki aşağıdaki şu delikler pick-up'ta kullanılan delikler. Vagon yapacaksan bunları macunla kapamak lazım. Aynı şekilde şu iki tane delikte vagon versiyonunda kullanılan delikler, onları da pick-up yaparken kapamak gerekecek. İki versiyonun bir kutudan çıkıyor olması yeterince mutluluk verici. Ama adamların söylediğine göre bu iki versiyondan birini baştan seçeceksin diyor. Çünkü sonradan karar değiştiremezsin. Bir kere birini yaptıktan sonra öbürüne geçemezsin diye bir iddiası var. Tabii bilmiyor ki biz sanayilerden geçmiş insanlarız. Biz onu da yaparız, sonra değiştirir öbürünü de yaparız. Bir şey olmaz. Evet, pick-up'ımızın panelleri de gayet tertemiz. Neredeyse hiçbir zımparaya gerek yok. Gayet güzel. Camlar temiz, çiziksiz. İşte gayet pırıl pırıllar. Temizler efendim. O kadar inceledin, aldın kutuyu açtın, parçaları gösterdin. Bir şasinin üstüne oturtup da göstermedin dersiniz diye şasinin üstüne de oturtayım dedim. Şasinin üstüne böyle oturuyor. Lakin benim şasi biraz yüksek olabilir. İşte böyle. Ortam biraz karanlık. Neden? Çünkü bu storeları açarsam seksen yedi buçuk derece oluyor ve ölüyorsun.